Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde hala çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim.
Sıdıka!
Fadime'nin düğününde hala çekelim.
Sıdıka!
Gel kız anne, beraber halay çekelim. Tek başına tadı çıkmıyor. Hoba!
Sıdıka ne yapıyorsun burada? Cam pencere açık ha? Delirdin mi sen? Ha? Delirdin mi?
Ya ne var acık camı açtıysak vesairesi camı açtık diye ırzımıza çiçek tozu kaçacak değil herhalde. Zaten camın kenarında öyle ot gibi yaşıyoruz. Bırakın da azıcık fotosentez yapalım. <laughs>
Sus! Deli avrat otu. Bana bak, vallahi babana söylersem seni böyle kökünden söker atar ha.
Varsın söksün. <laughs> Gene çıkarım. Bahar bu be. <laughs> Sarmaşık olur duvara yapışır. Sonra böyle yağmur borusuna yavaş yavaş sararım. <laughs> Sonra ver dalını kırlar, çay bahçeleri.
Geliyor bak terlik ha.
Lan ot statüsünü bile fazla görüyorsunuz insana ha. Şeytan diyor tarım ilacı iç gebert kendini. Ya şurada azıcık baharın tadını çıkarıyorduk. Hemen gel yeterli kafana diye muhtıra verdi karı. <laughs> Of!
Sıdıka bana bak ha.
Olmaz böyle bir şey ya. Anne değil dikta dikta.
Sen böyle anneyle eğleşiyorsun Sıdıka. O eğleşen dillerin var ya, inşallah ceviz büyüklüğünde çıbanlar çıkar böyle. Ha? O dudakların böyle balon gibi gözüne doğru şişer büyür. Karı çen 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 çene yetiştirmekten ağzı kurudu yapıştı.
Kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler. Nasıl yakalamıştın saçlarından baharı. Ya! Bıraksana saçımı ya! Bırak!
Ulan anne beddua okurken kız çocuğu susar bir defa, tamam mı? Annenin bedduasını dinler. Anlıyor musun? Ha?
Evet anne.
Evet anne, öyle mi? İnşallah o kan tükürürsün sen ha. Ellerin parçalanır böyle.
Tabii.
Ciğerleri sökülür Sıdıka.
Başka?
İnşallah ayak topuklarını... Kız sen benimle dalga mı geçiyorsun ha?
Kız anne baksana şu kumru yuvasına. Ya böyle ne güzel yuva yapmış buraya. Azıcık ekmek kırıntısı falan bıraksak diyorum ha şuraya.
Sen şimdi mevzuyu değiştirme bakalım Sıdıka.
Dinliyorum anneciğim ben seni. Aa, nereden çıkarırsın dinlemediğimi, devam et. Devam et.
Öyle mi? İncir reçeli. Ne dedim kız ben şimdi sana ha?
Ha?
Çabuk tekrar et. Tabii sen beni dinlemiyorsun Sıdıka. Ne dedim?
Cadı dedim.
<laughs> Ay, hiç de bile incir reçeli dedim. Masucuktan alakasız bir şey söyledim ki bakalım sultan bizi dinliyor mu diye, ama umursa bil anneyi hiç umurunda değil.
Ay canım, iki tane de yumurtası var. <laughs> Anne bana bak, camı öyle hızlı açıp kapatmamak lazım. Korkup kaçar hayvan. Ondan sonra kuluçka yarım kalır, olmaz.
Sıdıka! Başçavuşun eşeği mi burada yerleniyor ha?
Hayır anne, kumru yumurtlamış.
Kız delirteceksin sen beni Sıdıka, kız delirteceksin sen beni. Ne diyorsun sen ha?
Anne kusura bakma ama şu an başçavuşun eşeği basın toplantısı yapsa bile dinleyecek durumda değilim. Daha mühim hadiseler var. <laughs> Ha.
Sıdıka, ben seni eşek sudan gelinceye kadar bir döveyim de sen bakalım gör gününü.
Ya, ya anne ya lütfen ya.
Ha? Gel buraya, gel buraya. Buraya gel. Kız, aç diyorum kapıyı Sıdıka.
<laughs> Seni kendine baş başa bırakıyorum anneciğim. Benim odamdan da gözüküyor Bahar.
Kız aç diyorum.
Açmayacağım işte. Bir değil iki değil. Nasıl olsa yarın da Bahar.
Sıdıka. Öyle mi? Ay tamam tamam. <laughs> Tamam hemen hazırlanırız. Ay, ay Zekeriya. Ay tamam bak ben şimdi kapatıyorum iyi mi? Heh, sen gelince aşağıdan böyle hemen kornaya çalarsın. E, bizi çağırırsın. Hadi. Tamam Zekeriya anladım. Tamam canım peki hayatım. Hadi hadi. Tamam. Sıdıka! Sıdıka kız. Hadi gene yaşadın. Babam bizi pikniğe götürüyor.
Ne? Sahi mi söylüyorsun kız anne, pikniğe mi gidiyoruz?
Ay kız abinle geliyorlar bizi hemen götürüyorlar. Çabuk hazırlanalım.
Ey be, pikniğe gidiyoruz. Aslan baba benim.